Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizinle Slither.io oynuyoruz. Ama e, şöyle bir şey var. Ya ben kendi re- öldürme rekorumu geçmem lazım ya da hiç adam öldürmeden ama onları diğer kişilerin öldürdüğü adamları ye- ye- yerken e, oyunda sıralamaya girmeye çalışacağım. Yani bir ilk önce bir rekorumuz gözüksün diye bir maça gireceğim ben. Hemen öleceğim zaten, botlarla girdim. Niye ölemedim ben? Öldürün beni. Tamam. Şimdi, şimdi ben otuz dört öldürme ya otuz dört öldürme yapmam lazım ya da hiç adam yemeden sıralamaya girmem lazım. Zaten online oynayacağım. Aslında online oynamasam online oynayalım. Adımızı ne yapalım? Ee, hangisinden yapalım ya? Hiç adam öldürmeden zor olur değil mi? Ama aynen hiç adam öldürmeden zor oluyor. O yüzden rekorumu geçmeye çalışacağım. otuz dört kill yapmışım. otuz dört kill oynayacağız. O yüzden yani otuz beş şimdi şeyi rekoru geçmeye çalışacağız. Ne yapalım? Hedef otuz beş. Tamam. Online'a giriyorum. Hmm. Bakalım öldürebilecek miyiz? Yani ben bir başlatmadan şu sağ üstteki isim yazan yeri silmeyi planlıyorum. Şu an şurada isimler çıkabiliyor. Online'dayım. Ve çoğu kişi Türk. O yüzden iyi. Şimdi otuz beş kill mi yapacağım? Sağ altta yazıyor zaten. Kaç tane şey yaptım. O yüzden direkt tamam. Şu gitse bu sen git. At. Yok, ölmeyecek. Online olduğu için biraz daha zor oluyor. Solak. Sen solak mısın? Şunu öldürsem var ya. Tamam, o zaman yeni şey yapalım. Hiç adam öldürmeden değil de istediğin kadar öldür. Ya şeyi yap, yapalım. Ee, otuz beş kişi öldürelim. Veya onu yapamazsak oyuncu sıralamasına girelim. Yani oyuncu sıralaması az gibi gözüküyor ama bizim daha adam öldürmemiz lazım girmek için. Ve hiç adam çıkmıyor. Bir dakika ya. Bunlar niye benden kaçıyor? Çünkü ben neye girdim? Yanlışlıkla E, botlarla girmişim. Tam yanlışlıkla botlarla girdiğimi yeni fark ettim daha, biliyor musunuz? Sol üstte çünkü şey var ya, server ismi falan yazıyor, ondan rahat yeni fark. Oo. Oğlum o benim, o benim de. Tamam, biraz kötü oynuyor olabilirim. Ama bu sefer iyi oynamayı deneyeceğim. Oğlum kaçıncı? beş mi dördüncü mü bu? Beşinci mi dördüncü mü bu? Y yet yo şey sıralamada yok da. Tamam, bir kişi gitti. Esma altmış bir. Yok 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 ayıp ayıp, çok ayıp. Esma ya şuradan geçebilir miyim ben? Ama yani şimdi çok ayıp. Biraz daha deneyeceğim. Olmayacak gibi duruyor ama. Deneyeceğim. Olacak. İnanıyorum. Botlar gibi değiller. Çok gitti, çok gitti. Şu şey gitse var ya, şunlar. Şunu gitse. Ya niye oynayamıyorum ben ya? Normalde hep şey güzel oynarım da şimdi gelmiyor. Ortada mıyım şu an? Yapamazsak ne yapacağım? Yapamazsak ne yapacağım ben? Şimdi iki şeyi de yapamazsak ne? Ha. Tamam mı? İki kişiyi de yapamazsak, yani iki görevde hiçbirini yapamazsak kendimize bir ceza belirleyelim. Ne olsun cezamız ya? Bilmiyorum. Ceza ne olsun? Bunu biraz düşünmem lazım. Ama bayağı bir düşünmem lazım yani. Cezayı düşüneceğim. Çok kolay değil. Ne? Ne oluyor lan? Gördünüz mü az önce ne olduğunu? Oyun öyle güzel kastı ki. Lara. Şuradan bir çıksak. Yok, on Olmayacak. Bizim ceza ceza belirlememiz lazım bizim kendimize. Yapamazsak ne yapacağız? Ben yapamayacağım gibi gözüküyor bu arada. Ama nasıl yap? Nasıl yapacağım ya? Bu, bu görev çok zor işte. O. Değil mi? Bir şeyler bulacağım ben. Eğer abimden bir şey söyleyecek. Abime sorarım yani. Bana ceza bul yapamazsan yani. İbo gitti. İbo gitti. İbo gitmedi. Tamam, son üç maç. Ay şeyle girdim. Botlarla girdim. Ölürüm hemen. Ben niye botlarla olunca hep ölüyorum ya? Tamam. Son üç maç. Bu üç maçta da yapamazsam bir tane ce- abim bana ceza söyleyecek. Ya bu oyun ya da başka oyunlardan artık. Ne istiyorsa o cezayı yapacağız. Gel. Limonata. Limonata gel. Limonata gel. Limonata gel. Limonata gel. Limonata kurtul kurtulabilir benden. Ya limonata öl artık. Senin yiyeceğim limonata. Osmanlı torunu. Limonata daha zor. Oğlum niye iki kişi öldürdü? Limonata buraya gel. Limonata senin peşini bırakmayacağım ha. İçim rahatladı şu anda. Şu an üç maçta, bu maçta dahil yenemezsem, yani görevleri yapamazsam, tabi görev de zor yani biraz. otuz beş kill, otuz dört bin şey gerek, ay otuz dört bin yani şey gerektiriyor. Birinci Türk hacker e, kırk yedi bin. Biz de beş yüz yetmiş altıyız. Bilmiyorum, yapamayacağım gibi duruyor. Şunu öldürebilir miyiz sence? Git git. Ha, iyice git. İyice git. İyice. Mükemmel mükemmel. Dal dal. Yamyamlar yemesin şunu ya. Son iki maç kaldı şu anda. Amerikalı. Son iki maç. Pro. Son iki maç daha yenemezsem abimden bir görev isteyeceğim. Bütün oyunlarda hile olabilirim. Benim telefonuma bütün oyunlarda hileli olabilirim. Eskiden altmış iki biz ne alaka? Yanlış mı hatırlıyorum? Neyse.
Biri gelsin Allah için ya. Ne oğlum? Son. Bak bak bak. Sen benim yanıma mı? Yem. Ölü. Şunu yiyeceğim ben. Kaçma. Kaçma dedim. Benden kaçamazsın. Kaçma mavi şey. Error. Evet, sen error verdin galiba. Aha. Aha. Bu ikinci, son ikinci maçımız mı? Güzel. Şimdi biz en köşedeyiz. Şunu. Bu ne oğlum? Ha, gözlükmüş. Ha, gel beni ye hadi. Yiyebiliyorsan ye oğlum beni. Ama ben de yiyeyim. Tamam, bu son maçımız. Bunda da yenemezsek görevleri. Diğer görevim... Ha. Bunu da yapamazsak tamam mı? Abimden gidip bir görev isteyeceğim. Yoksa olmayacak. <laughs> Şunu bir yiyelim mesela. Bana en kolay olan görev. Pardon Y S solucanı. En kolay olan görev yani iki görev arasından onuncu sıraya gelmek. Ama iki görev arasından. Yani şey yapamam sizce. otuz dört kill almak zor yani biraz. Aha. bin sekiz yüz. Tam iki bin olduk ya. Buna hiç dalmayacağım ben. Daha küçüklerden gitmem lazım. Küçükler de vermiyor da onu, onu buldum. Mavilerden kaçtı. Icardi. Icardi misin? Sen Icardi misin? Tamam. Şimdi abimin yanına gidip ondan bir görev isteyeceğim. Bakalım bana hangi görev verecek. Abi ben geldim. Abi.
Ne?
Senden bir görev istiyorum. Videodayım şu an.
Yok. Ölüyorum.
Tamam ölme ama senden bir görev istiyorum.
Ne görevi?
Ee, bana bu, oyun, bu oyunda veya diğer oyunlarda bir tane görev vermeni istiyorum.
Ee,
Sakin.
Şu an çok önemli bir...
Tamam, o da video çekiyor. Az sonra geleceğim.
Geliyorum şimdi. Bekle bir.
Tamam, bekleyelim o zaman. Bekliyorum.
Bekle yani azıcık bekle.
Ben burada bekliyorum. O da video çekiyor herhalde. Yani.
Hiç yemeğim kalmadı ya. Öleceğim.
Undertale oynuyor da. Onu bekliyoruz. Şey, Sans'la savaşıyor herhalde. Aynen. Ölme. Evet.
Son atakta öldüm, evet.
Bana bir görev ver. Ya bu oyunda ya da ee, başka benim telefonumda yüklü olan oyunlardan bana bir görev vermeni istiyorum.
Brawl Stars'ta Bonnie ile elli kupa kas.
Bonnie ile elli kupa mı?
Evet. Ama sadece
Tamam. Sadece
sadece
etkinlik mi? Seçeceğim bir de.
evet.
Ha?
Sadece şu günün adaylarında.
Günün adaylarında kupa gelmiyor ki.
Ha, doğru.
O kadar.
O zaman Bonnie ile beş maç yap günün adaylarında.
beş maç kolay olur ama ya.
on.
Tek hesaplaşma. Hayır hayır. elli kupa kasacağım. Ve sen söyle.
Tamam, elli kupa. Çift ay e, üçlü.
Tek. Üçlü hesaplaşmada kaç kupa dedi? elli kupa kasmamız lazım Bonnie ile. elli bir falan olur herhalde. O yüzden şimdi tekrar kendi odama geçeyim. Tamam. Şimdi bize dedi ki elli kupa kas. Şimdi şeye girelim. Bakalım hemen Brawl Stars'a girelim. Bir dakika, arkadaki sesi geliyor. Ben şeyde Brawl Stars'ta şu an otuz bin kupayım. Yani otuz iki bin mi? Yani otuz iki bine yakın bir şey demişti. Şimdi Nita'yla ne dedi? Üçlü hesaplaşma mı dedi abi? Üçlü hesaplaşmayla e, elli kupa kas dedi. Şimdi abime gidip de bir soru soracağım. Randomlardan kasabilir miyim? Yani işte şuradan şurada en altta oyuncu arada kasabilir miyim diye bir soru sormaya gidiyorum. Ben geldim, sana tekrar bir soru soracağım. Üçlü hesaplaşma dedin ya. Onda şu takım kurdan oyuncu aradan girebilir miyim?
Evet.
Tamam. İşimiz daha kolay olacak gibi. Ama onlar da bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama bir Bonnie de biliyoruz. Onu yükselteyim biraz. Bakalım nerede Bonnie? Bonnie yok mu burada? Hatırlıyorsunuz bu. Geçtim oğlum. Kendi görevler yoksa
Janet!
çok hızlı.
Bayağı da param bitti dostlar. Şimdi gidiyoruz. yüz elli beş kupa şu an. Bizim bunu iki yüz beş kupa kasmamız lazım. Yani iki yüz beş kupaya kadar kasmamız lazım. Abimin en sevdiği karakterlerden biri Bonnie olduğu için onu söyledim. Şimdi oyuncu arıyoruz, bekliyoruz. Nasıl arıyoruz? Şöyle. Bu, bu niye böyle? Heh, bu. Hesapta iki tane aynen. İki tane altın üç var. Girdi mi? İki tane altın üç var. Ee, bir tane altın bir. Yok, iki tane mi altın bir? Dur bakayım şunları şurada.
You wanna brawl?
Ah geldiler. Merhaba diyelim. Yok yok aga, ben seni seçemem ya. Senin de şey senin bin kupa zaten. Hayır, Mortis de bin kupa. Mortis de seçemem. Bonnie. Tamam ya, istemezseniz ben tek oynarım. Öldürürüm. Tek oynayacağım. Şimdi onlar iki de bin kupalık karakterleri dedilersek zaten yenileceğiz. Keşke bot çıksaydı. Şimdi elli kupa kasacağız. beş kupaya kadar kasmam lazım. Çok oynayabilen bir insan olmadım. Oynayabildiğim kadar oynayacağım. Bu hesap aslında daha zor bir şey. Bir veya ikinci olunca şey yapmıyor değil mi? Bir veya ikinci olmam lazım çünkü. Yani kupa gelmesi için. Yani illa iyi oynamam lazım. Tamam, Allah Allah. Bu nasıl öldü? Gerçekten nasıl öldü? Ya o kadar merak ediyorum ki. Tamam, bu sefer Ya oha. Ölmüyor. İlk sen kaç. Tamam öldük zaten. Kupa geliyor mu ikinci olunca bu arada, onu merak ediyorum. Geliyor. Tamam. Bu sefer bir daha aratacağım. Bu sefer gelmezse bir şeyle öldüreceğim. Kaç kupa dedik? iki yüz beş kupa mı dedik? Tamam. Hesap. İşte normal bir hesap gibi. Bunları biriktiriyorum, en son açacağım hepsini. Bekliyoruz. Çok sıkıcı. Aslında ben Gus'ın hiper şarjını videodan geri Almıştım. Gus da çok sevdiğim bir karakter. Videodan gördüm Gus'ın hiper şarjını. Aha. Hepsi niye böyle?
My time, my show.
dokuz yüz kupa Kenji istemiyorum, tamam mı? Kenji'm dokuz yüz elli kupa mı? Yok. dokuz yüz bin kupa. İstemiyorum. Böyle daha iyi. Niye hepsi altın? Yok, şaka yapıyorsunuz değil mi? Yeni Pro. Bak, bot bilmiyorsun sen.
Time for a game-changing play.
Bonnie'nin öldürmeyi bilmiyorum ya. Tamam. Böyle gitti, böyle gitti. Oo.
Time for a game-changing play.
Yapamıyoruz. Şuna hocam Angela çok vuruyorsun. Yok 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 yok. Üç mü vuruyor mu? Gel gel, kaçma. Korktun mu? Nerede? Ne oldu, korktun mu biraz? Yoğurt. Yoğurt geldi senin kedin. Şöyle dolaşayım. Barley, Barley git, Barley git, Barley. Gel, tamam. Şunu çıkartalım mı? dört bin vuruyor maşallah. Şu an Meeple çok iyi oynuyor. Rosa da zaten şey, üçüncü olmamız yeterli şu an. Üçüncü olmamız benim için yeterli Rosa. Beni, beni çok vuruyor. Ama biraz bile olsa da olacak. Hadi ya. Rosa, Rosa sendeyiz. Devam yapıyor. Ölmeyin ya. Bütün güçlükleri bendeydi. Birinci olunca daha fazla kupa geliyor ona. Şey. Hayır. Ben oraya ne yaptım? Korkuyorum. Senin kedin gel. Sen benim kedimsin. Şöyle. Yes, yes, yes. Çok iyi. Video uzayacak ama biraz bir yarım saat falan gibi oldu. Tamam. Daha otuz beşe kadar kasacağız, sonra videoyu bitireceğiz. Biraz şey olacak ama zorlu gibi olacak. Kim şey verdi mi Meeple? Meeple güzel oynuyordu. Güzel ya. Ama karşı takım da Baba Pro G G. Bana vurdu ya. Bonnie çok güzel karakter aslında.
Oh, my friends!
Helal oğlum keşke. Ne böyle? O bir kere insan söyledi gibi öldürme lan. Aynen öyle. Evet. Öldürüyorum, öldürüyorum, öldürüyorum. Öldürüyorum. Canım olsun. Bonnie'ye şey geldi bugün. Nasıl gördü beni? Ee, buff geldi. Artık direkt atladığında, adamı atladığında direkt özel gücün doluyor. O yönden güzel bu arada. Ama on üç konuştu. O beni nasıl öldürecek ya? Nasıl atlattım canım? Çok kötü. Güzel. Oğlum kimse hiç ölmemiş. Çok iyi. Adam sekiz öldürme yapmış maşallah. Tamam, az kaldı. yüz seksen galiba öyle bir şey gördüm. Az kaldı ya. Yaparız. Kolay. İki de. Yani adamlar Meeple'la niye bu? Bizim Meeple değil değil mi? Ben öleceğim, ben şuraya gidiyorum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ya zırhımın dolmasını bekliyorum. Çok büyük bu. Yani yarım saat veya yirmi beş yirmi yedi dakika falan sürer video. Hepsini de yendik değil mi biz? Hiç yenilmedik. İki gitti.
The show must go on.
Bayrak ayrımı beraber. Lamina var. Lamina. Neyse. Rose gitti. Ah bir de öldürebilecek miyim? Bir de bana geliyor böyle. Böyle çok iyi. Gel gel, korkma korkma. Gel.
Sakin ya. Bakalım, bakalım, bakalım. İnşallah beş olur. İki. Nasıl ya? Şaka mısın oğlum? Böyle böyle olmaz ya. yüz doksan dokuz kupa. Bir maç daha kazanırsam bitiyor. Yani iki yüz beş kupanın yukarısına çıkıyoruz. Tamam. Yeneceğiz. Yeneceğiz.
Hayır. Şüpheli. Şüpheli konuşma.
Abim de ilk biraz bile olsa kolay bir görev verdi. Yani belki yeneriz, ikimiz oluruz belki bilmiyorum. Ne olsun. Bir kupa. Bot mu bunlar? Gerçekten bot mu yoksa bu be böyle mi bot gibi mi? Yoksa bana mı öyle geldi?
Ama bot değil galiba.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ha, nasıl ya? Ölmeyecek ya. Ne ya? Bakalım. Hmm, öldürebilir miyim? Ama çok büyük ya. Alırız. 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 Hayır, alırız kardeşim, hayır. Ya kupa gidiyor değil mi bize? Aa geldi, vallahi geldi. Ya iki kupa, iki kupa, iki kupa, iki kupa. Ağlayacağım. İki kupa. Sadece iki kupa. İki kupa kaldı şu anda. Bir de kolay demiştik. Ya beş dakika sürse. Aa, kolay dedik bir de ya. İki kupa ne ya? Alın. Kupa kaldı şaka gibi gerçekten. Kupa da kalmaz yani. Dal, dal. Hadi hadi. Hadi be. Biri var mı yine? Biri var mı? Bir. Titi tek yer mi? Ölmez ya.
Siz misiniz? Ya ben niye vuramadım?
Let's go nice and slow.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaçın sadece. Otis kaç. Korkma. Arkadaş şaka mı bu? Şu an bir maç yapsak alıyorum herhalde. Dört kupa kaldı. İki kupa kaldı az önce. Ağlayacağım gerçekten. İki kupa ya. İki kupa gerçekten çok ayıp. İki kupa gerçekten ayıp yani. İki kupa ne istiyorsun? Yenebiliriz belki de şu en sağ alttaki şöyle dört maçlı çıktı. Aldım abi. Tamam, güzel takım aslında. Nasıl ya? Nasıl? El Primo gitti, Angela'yı öldü. Nasıl başardı merak ediyorum. Burada Şurada var ama. Angelo en fazla kaç vurabilir mi? Hadi be. Bundan Angelo muydu? Tamam, benim canım fazla var. Benim var. Üç takım kaldı. İki takım, tamam. Ölsem de yensem de kazanıyorum. Yes be. Sonunda inşallah biter de bir kupa kalır. Tamam, beş kupa daha fazla kazanırım. Tamam neyse. O zaman en sevdiğim karakterimle bitiriş yapayım. Evet bu yani Rico. En sevdiğim karakter bu. Neyse hadi o zaman herkese görüşürüz. Bay bay.